Hello children. Today we are going to learn likes and dislikes. Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Free Time adlı dördüncü ünitemizin likes and dislikes, yani sevdiğimiz veya sevmediğimiz şeyleri ifade etmeyi öğreneceğiz. First of all, let's learn the vocabulary in this unit. Çocuklar, öncelikle bu ünitedeki kelimeleri öğrenelim. Repeat after me, please. Benden sonra tekrar edin lütfen. Riding a bike. Riding a bike. Bisiklete binmek. Flying a kite. Flying a kite. Uçurtma uçurmak. Playing table tennis. Playing table tennis. Masa tenisi oynamak. Watching cartoons. Watching cartoons. Çizgi film izlemek. Swimming. Swimming. Yüzmek. Singing. Singing. Şarkı söylemek. Dancing. Dancing. Dans etmek. Playing with dolls. Playing with dolls. Oyuncak bebekle oynamak. Reading a book. Reading a book. Kitap okumak. Let's practice the vocabulary in this part. Match the words with the pictures. Çocuklar, bu bölümde pratik yapalım öğrendiğimiz kelimeleri. Kelimelerle resimleri eşleştirelim. Bir tanesini sizler için örnek yaptım. Flying a kite. Flying a kite. Uçurtma uçurmak. Bunu eşleştirdim. Videoyu durdurup sizler de diğerlerini yapabilirsiniz. Let's check your answers in this part. Bu bölümde cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Riding a bike. Riding a bike. Singing. Singing. Swimming. Swimming. Watching cartoons. Watching cartoons. Dancing. Dancing. Playing table tennis. Playing table tennis. What is your favorite? En sevdiğin ne? Birine en sevdiği ya da favori şey sorarken what is your favorite soru kalıbını kullanıyoruz çocuklar. Örnek cümlelerimize bakalım. What is your favorite color? What is your favorite color? En sevdiğin renk nedir? My favorite color is blue. My favorite color is blue.
En sevdiğim renk mavidir. What is your favorite cartoon? What is your favorite cartoon? Favori çizgi filmin hangisidir? My favorite cartoon is SpongeBob. My favorite cartoon is SpongeBob. Favori çizgi filmim Sünger Bob'tur. What is your favorite activity? What is your favorite activity? En sevdiğin aktivite nedir? My favorite activity is riding a bike. My favorite activity is riding a bike. En sevdiğim aktivite bisiklete binmektir gibi. Now look at the table and answer the questions. Çocuklar, şimdi tabloya bakıp sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Birincisini sizler için örnek yapayım. Diğerlerini videoyu durdurup sizler yapın. Şimdi bakıyorum, her ismin karşısında tik var. Yani sevdikleri aktivitelere tik atmışlar. İlk sorumuzda kimi soruyor? What is your favorite activity, Ali? Ali, favori aktiviten nedir? Ya da en sevdiğin aktivite nedir Ali? Ali de cevap veriyor şimdi. Bakalım neymiş, tabloya bakıyoruz Ali'nin karşısında. Satranç oynamayı seviyormuş. O zaman my favorite activity is playing chess. Tekrar söylüyorum. My favorite activity is playing chess. Aynen benim kurduğum cümle gibi diğer soruları da bu şekilde cevaplıyorsunuz çocuklar. Let's check your answers in this part. 2. What is your favorite activity, Mike? What is your favorite activity, Mike? My favorite activity is reading books. My favorite activity is reading books. 3. What is your favorite activity, Jen? What is your favorite activity, Jen? My favorite activity is playing football. My favorite activity is playing football. 4. What is your favorite activity, Sandy? What is your favorite activity, Sandy? My favorite activity is playing basketball. My favorite activity is playing basketball. 5. What is your favorite activity, Nelly?
What is your favorite activity, Nelly? My favorite activity is dancing. My favorite activity is dancing. Now let's learn how to express likes and dislikes. Şimdi çocuklar, hoşlanılan veya hoşlanılmayan şeyleri nasıl ifade edeceğiz bunu öğrenelim. Sevdiğimiz şeylerden bahsederken I like ifadesini kullanırız. Örnek cümlelerimize bakalım. I like swimming. I like swimming. Yüzmeyi severim. Diğer cümlemiz I like painting. I like painting. Resim yapmaktan hoşlanırım. I like painting. Sevmediğimiz şeylerden bahsederken I don't like ya da I dislike ifadelerini kullanırız. I don't like dancing. I don't like dancing. Dans etmeyi sevmem. I dislike watching cartoons. I dislike watching cartoons. Çizgi film izlemekten hoşlanmam. Don't like ve dislike aynı şeyi ifade ediyor. Yani hoşlanmadığımız şeylerden bahsederken hem I don't like'ı hem I dislike'ı kullanabiliriz. Karşımızdaki kişiye bir şeyi sevip sevmediğini sorarken ise do you like soru kalıbını kullanırız. Bu soruya olumlu cevap vermek için yes I do, olumsuz cevap vermek için ise no I don't ifadesini kullanırız. Do you like singing? Do you like singing? Şarkı söylemeyi sever misin? Eğer olumlu yanıt vereceksem yes I do. Olumsuz yanıt vereceksem no I don't diyorum. Örnek soru cümlelerimizi inceleyelim. Do you like dancing? Yes, I do. Do you like watching cartoons? No, I don't. Do you like riding a bike? Yes, I do. Do you like flying a kite? No, I don't. Do you like swimming? No, I don't. Do you like singing? Yes, I do.
Let's ask and answer the questions. Şimdi alıştırmalarımızı yapalım. Soru sorup cevap vereceğiz. Resimlerdeki aktivitelere dikkat edelim. Birincisi örnek yapılmış, inceleyelim. Do you like? Resme baktık. Resimdeki aktivite listening to music. Cümlenin devamına bunu yazdık. Do you like listening to music? Müzik dinlemeyi sever misin? Cevabımız olumlu olacak çünkü gülen yüz var. Yes, I do. Videomuzu durdurup sizler de örnekteki gibi yapmaya başlayabilirsiniz çocuklar. Let's check your answers in this part. Bu bölümde cevaplarınızı kontrol edelim. 2. Do you like painting pictures? Yes, I do. 3. Do you like flying a kite? No, I don't. 4. Do you like watching TV? No, I don't. 5. Do you like playing football? No, I don't. 6. Do you like reading books? Yes, I do. Evet çocuklar, bu dersimizde boş zaman aktivitelerinin neler olduğunu ve birine en sevdiği ya da favori şeyi sorarken nasıl sorduğumuzu ve hoşlanılan veya hoşlanılmayan şeyleri nasıl ifade edeceğiz, bunları öğrendik. Thank you for listening to me. See you next lesson. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derse görüşürüz.